Evet, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü Don't Starve Together videomuzda akıl sağlığına değineceğiz. Akıl sağlığı ne işe yarar? Ee, düşünce ne olur? Ve yükseltmek için neler yapılabilir? Size beş tane yöntem söyleyeceğim. Ama ondan önce arkadaşlar, akıl sağlığı şimdi düşünce ne oluyor? Oyuna yeni başlayan kişiler akıl sağlığı düştüğü zaman bir panik oluyorlar. İşte o akıl sağlığı düştü, hemen yükseltmem lazım abi, işte ya akıl sağlığı, işte öleceğim gideceğim falan.
Çocuklar koşun gelin, babanıza bir şey oldu.
Hani bir panik havası başlıyor yeni başlayan kişilerde özellikle. Panik yapmanıza gerek yok. Akıl sağlığının düşmesi bir yönden iyi bir şeydir. Şimdi diyeceksin nasıl iyi bir şey? Göstereceğim. Şimdi dostlar, akıl sağlığınız düştüğü zaman gölgeler geliyor. Şimdi diyeceksin ne gölgesi dostum? Bak şu anda sıfır yaptım akıl sağlığımı hileden ve sıfır olduğu için birçok gölge gelecek. Şu anda bakın bir, bir dokunuşla öldürme modunu da açtım sizlere hızlıca göstermek için. Evet arkadaşlar, videoyu biraz böleceğim ama ekranda gördüğünüz istatistik gerçekten çok beni üzüyor. Ee, hani kanalı izleyen kişi ve abone olan kişi sayısı çok az. Oranlar Hani lütfen izliyorsanız, videolarda hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın.
Ayıp değil mi lan?
İyi seyirler arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi akıl sağlığım düştüğü için bir tane gölge geldi. Ve bu gölge bana saldırmaya başlıyor. Tabi akıl sağlığım düşük olduğu için çok fazla gelmeye başlayacak. Çok düşük çünkü sıfır. Bayağı fazla geliyor. Bu e, gölge hızlı gölgedir. En zorudur. Şu anda bir öldürme modu açık olduğu için ben de bakın bunları öldürdüğüm zaman da akıl sağlığı kazanmış olurum. Ve e, diyelim bunları öldürdünüz. Mesela dört tane Nightmare Fuel aldık. Bu yakıt sadece bu gölgeleri öldürerek elde edebilirsiniz bu yakıtı ve ne işe yarar? E, öncelikle büyü işlerinde oldukça işinize yarar. Buradan işte Shadow Manipulator yapmanızı sağlar. E, burada oyunun en güçlü kılıcı Dark Sword yaparken beş tane ister mesela. Burada işte çeşitli e, itemlar var. Bunları yaparken sizden Nightmare Fuel istiyor ve bu Nightmare Fuel'leri de başka kasmanın bir yolu yok. Mecbur gölgeleri öldüreceksiniz. Ha, akıl sağlığı düştüğü zaman gölgeler geliyor ve bu gölgeleri öldürmek işinize yarıyor. O yüzden gölgelerden çok da kaçmanıza gerek yok. Bazen e, işinize de gelebilir. Ama şimdi diyeceksin ben her zaman gölgelerle uğraşmak istemiyorum. Şimdi diyelim başka bir işim var. Sürekli gölgelerle dövüşmek istemiyorum. O zaman akıl sağlığımı nasıl yükselteceğim? İlk yöntem. Burada çiçek toplamak. Bak beş tane hemen akıl sağlığı verdi. yüz dörttü hop yüz dokuz oldu mesela. Hop yüz on dört oldu. Gördün mü? Her çiçek topladığımda beş tane akıl sağlığı kazanıyorum. Ee, peki sen bunu öneriyor musun diyorsan, ha çok önermiyorum. Niye önermiyorum? Bakın çiçeklerin etrafında kelebekler olur arkadaşlar. Siz bu çiçekleri çok toplarsanız, her gördüğünüz çiçeği toplarsanız e, kelebekleri yok etmiş olursunuz. Şimdi diyeceksin dostum kelebeğin ne yararı var bana? Yani alt üstü bir kelebek. Alt üstü bir kelebek ama şimdi bunlar ölü. Bakın bir vuruşta ölüyor. Buna da gerek yok. Hani şöyle yumruk atsanız da ölür çıplak elle.
Bak sana dokuz açlık veriyor. Önemli olarak da sekiz can veriyor. Çok büyük bir rakam sekiz. Yani küçümseme. iki üç tane kelebek öldürsen canını bayağı arttırırsın. E, bunu yediğin zaman sekiz açlık kazanırsın. Tabi dolu olduğu için. Ha, Wigfrid oynuyorsan zaten kelebekleri de yiyemeyeceksin. O zaman çiçekleri toplayabilirsin. Ee, şimdi ilk yöntemimiz bu şekildeydi. İkinci yöntem arkadaşlar, çeşitli yiyeceklerle akıl sağlığınızı yükseltebilirsiniz. Bunlardan e, bir tanesi de yeşil mantar. Şimdi yeşil mantarı normalde çiğ şekilde yerseniz elli akıl sağlığı kaybedersiniz. Ama e, pişirerek yediğiniz zaman size on beş akıl sağlığı verir. sıfır açlık. Bir de canınızı götürür. Ama bence çok e, sıkıntı değil. Tak yiyorum. Görmüş olduğun gibi akıl sağlığım on beş artıyor. Tak yüz kırk dört oldu mesela. Şimdi bir diğer yiyecek de nedir diyorsan, bir diğer yiyecek de kaktüstür. Kaktüs de aynı şekilde arkadaşlar akıl sağlığınızı arttırır. Şimdi kaktüsleri toplarken canınız gider normalde. Ölümsüzlük modunu kapatıyorum. Bir tane daha göstereceğim sizlere. Böyle kasksız bir şekilde toplarsanız tak altı canım gitti. Gördün mü? Kasklı bir şekilde toplarsam, dur lan yapamadım. Oh. Kasklı bir şekilde toplarsam bir canım gidiyor. Bu şekilde. Şimdi kaktüsleri de pişirerek yemeniz gerekiyor. Aksi takdirde beş akıl sağlığınız gider. üç de canınız gider. Kaktüs pişirerek yediğiniz zaman on iki buçuk açlık, on beş akıl sağlığı ve bir de can veriyor. Bu da e, oldukça iyi bir yiyecek oluyor sizler için. Bir diğer yöntemle arkadaşlar e, çadır kullanmaktır. Çadırlar sizin canınız ve akıl sağlığınızı arttırmak için birebirdir. Yani bazen kullanabilirsiniz. Altı kullanımlıktır. Açlığınızdan gider ama akıl sağlığı ve canınız artar. Şimdi mesela bakın canımı azalttım, akıl sağlığımı azalttım. Hop uyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi açlığımdan kaybederken aynı zamanda akıl sağlığı ve can kazanıyorum. Çadırlarda e, bu şekilde efektif olarak zor durumda kaldığınızda e, evinizde bulunsun. Altı kullanımlığı var zaten. Ara ara e, kullanabilirsiniz. Oldukça kullanışlıdır. Uyanalım. Şimdi bir diğer yöntemle arkadaşlar akıl sağlığı veren şapkalar var. Ve bunlardan en iyisi Tam O'Shanter'dır. Tam O'Shanter'ı e, buradan craftlayarak yapamazsınız. Bunu elde etmeniz için bir yaratığı öldürmeniz gerekiyor. Peki diyeceksin hangi yaratığı öldüreceğim falan. Hemen sağ üstte bir video çıktı. O video gidersin, izlersin ve bu şapkanın nasıl yapıldığını öğrenirsin. Şimdi bu şapkada arkadaşlar e, kışın sizi sıcaktan korurken görmüş olduğunuz gibi sanity artı altı diyor. Bakın şu an gölgelerde gelmeye başladı. Ha, gölgeleri öldürmesi Çok mu zordur? Değildir arkadaşlar. Bir tane kask yapayım hemen göstereyim mesela sizlere. Hop, bu en kolay öldürülmesi, en kolay öldürülen gölge. Öyle geliyorum, bir tık geri çekiliyorum. Tak vuruyorum mesela. Tık geri çekildim. Tak. Ee, gel. Tak. Tak. Mesela gördün, öldürdüğüm zaman akıl sağlığı da kazanırım. Bu arada onu da ekleyeyim. Yani bu şekilde. Şu şapka, pardon, şu bayağı akıl sağlığımı arttıracak benim. Ve burada başka şapkalar da var aslında. Ee, en düşüğü mesela çiçek şapkasıdır. Bu da az bir şey akıl sağlığı arttırır. Bu da orta seviye arttırır ama bunu yapmanızı önermiyorum. Ee, örümcek ağı bence değerlidir. Birçok şeyde kullanabilirsiniz. Bunu yaptığımda bunu yapmakta kullanmayın. Bu şapkayı aldığınız zaman bu şapka sizin e, işinizi görecek. Bayağı bir akıl sağlığınız artacak. Burada sanite artı altı diyor ama dakikada altı mı veriyor yoksa bir gün içinde mi altı arttırıyor? Onu tam yorumlayamadım. Biliyorsanız e, yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Tabii çeşitli yemek tarifleri de vardır. Hani akıl sağlığı arttıran, onları da biliyorsanız yapabilirsiniz ama sırf akıl sağlığı arttırmak için özel olarak e, bir e, yemek tarifiyle uğraşmanıza bence gerek yok. Bu yöntemler sizin oldukça işinize yarayacaktır arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Videoyu beğenin, abone olun, kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.